Sevgili dinleyiciler, Uzak Doğu'dan Esintiler programıyla sizlerleyiz. Programımıza Çin'de sevgiyi temsil eden canlılardan bahsederek başlıyoruz. Geleneksel Çin kültüründe Çin ördeği, kelebek, tavus kuşu, kırlangıç ve hatta efsanevi ejder ve anka kuşu genellikle sevginin sembolleri olarak kabul edilir. Sürekli çiftler halinde yaşayan Çin ördekleri, Çin folkloru ve edebiyatında daima aşıklar ve çiftlere benzetilir. bin beş yüz yıldan daha uzun bir süre önce Tang Hanedanlığı dönemi şairi Lu Zhaolin, kaleme aldığı bir şiirinde ölümsüzlük yerine bir Çin ördeği olmayı istekliydim mısrasıyla Çin ördeği örneğiyle aşkı övmüştür. Eski çağlarda kadınlar sevgilerini ifade etmek için üzerine bir çift Çin ördeği işlediği nakışlı mendili sevgililerine hediye ederlerdi. Şimdi de size Lian Shanbo ve Zhu Yintai'nin kelebeğe dönüşmesi hikayesinden söz edeceğim. Çiçekler üzerinde dans ederek kanat açan iki kelebek genellikle sevginin sembolü olarak kabul edilir. Çin tarihindeki ünlü aşk hikayesinin iki karakteri Lian Shanbo ve Zhu Yintai birbirine aşık olur. Ancak Zhu'nun ailesi buna karşı çıkar. Lian Shanbo ve Zhu Yintai'nin aşk hikayesi sonunda trajedi haline gelir. İki genç öbür dünyada birlikte olmak için kelebeğe dönüşür ve artık birlikte kanat açıp uçabilir. Yaşadıkları bu dünyada ulaşamadıkları aşk bu romantik hikayeyle gözler önüne serilir. Tavus kuşuysa geleneksel Çin kültüründe sadece hayrı ve asaleti değil, aynı zamanda sadık aşkı da sembolize eder. iki bin iki yüz yıldan daha uzun bir süre önce Han Hanedanlığı dönemine ait Güneydoğu'ya uçan tavus kuşları başlıklı folk şarkısında çaresiz ayrılmak zorunda kalan ve aşk yolunda canlarını feda eden Jiao Zhongjin ile Liu Lanqi'nin hikayesi anlatılır. Şarkının girişindeki tavus kuşları arkasına bakmadan Güneydoğu'ya uçarken her beş milde bir durur mısrasında Güneydoğu'ya uçmak istemeyen tavus kuşlarının hareketi Jiao Zhongjing ile Liu Lanqi'nin kararlı aşkını ifade ediyor. Kırlangıç da genellikle sevgi dolu çiftlerin bir sembolü olarak görülür. Bir kırlangıcın hayat boyunca sadece tek eşi olur ve birlikte çamurdan yuva yapar ve yavrularını beslerler. Çinliler genellikle yeni evlenen bir çifti yeni evli kırlangıçlar olarak tanımlayarak karı koca arasındaki yakınlık duygusunu ifade eder. Bunun yanı sıra eski çağlardaki mektup taşıyan kırlangıç öyküsüne göre birbirinden uzak iki yerde yaşayan aşıkların Özlem duyguları kırlangıç aracılığıyla karşı tarafa iletilir. Dolayısıyla kırlangıç, sevgililerin habercisi olarak bilinir. Ejder ve anka kuşu eski çağlardan beri bir çift süper varlık olmuştur. Ejder, bulutları ve yağmuru kullanıp dünyadaki varlıklara fayda sağlayabilen efsane kraldır. Ve anka kuşuysa zarif, güzel ve uğurlu efsanevi kuşların en büyüğüdür. Ejderle anka kuşu uyumlu bir çift olarak Çin'in geleneksel uğurlu desenlerinden biridir. Bu desen genellikle düğünlerde kullanılıp çiftin hayat boyunca mutlu yaşamasını simgeler. Çin'in eski çağlarında ejder, kralın, anka kuşu kraliçenin sembolü olarak temsil nitelikli kraliyet ailesinin logosu haline gelmişti. Sevgili dinleyiciler, programımıza şimdi kısa bir ara veriyoruz. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Hainan dünyanın en büyük duty free pazarı olacak haberinden söz edeceğiz. İkinci Çin Uluslararası Tüketici Ürünleri Fuarı, Çin'in Hainan Serbest Ticaret Limanı'nda düzenlendi. Fuarın ev sahipliğine Çin'deki tek serbest ticaret limanı olan Hainan Adası'nın seçilmesi büyük önem taşıyor. Fuar sayesinde uluslararası markaların Çin'e girmesi ve yerel markaların dünyaya tanıtılması için önemli bir pencere olan Hainan, küresel tüketim merkezi olmayı hedefliyor. altı günlük fuara bin dokuz yüz elli beş yerli ve yabancı işletme katıldı. İkinci Çin Uluslararası Tüketici Ürünleri Fuarı yirmi beş otuz Temmuz günlerinde Çin'in güneyindeki Hainan Adası'nda düzenlendi. altı gün süren fuara altmış bir ülke ve bölgeden bin dokuz yüz elli beş işletme, iki bin sekiz yüzden fazla marka katıldı. Fuar sırasında altı yüz yirmi iki yeni ürün için yüz yetmiş yedi lansman etkinliği gerçekleştirildi. Yeni ürünler mücevher, alkollü içecek, elektronik, biyoteknoloji ve yapay zeka gibi alanları kapsıyor. Toplam iki yüz seksen bin aşkın ziyaretçi ağırlayan fuarda en çok ilgi gören alanlardan biri gümrüksüz alışverişti. Fuarda kurulan küresel sergi alanında birçok duty free işletmesi ürünlerini sergilerken ziyaretçilerden sipariş alındı. Mevcut tüketim haritasına bakıldığında Hainan Serbest Ticaret Limanı'ndaki duty free tüketiminin parlak bir nokta olduğu görülüyor. Dünyadaki en büyük gümrüksüz alışveriş merkezi olan Sanya Uluslararası Duty Free kenti her yıl çok sayıda ziyaretçiyi ağırlıyor. Gümrüksüz alışveriş, tatili Hainan Adası'nda geçirenler için önemli tercih sebeplerinden biri haline geldi. Hainan'da yapılan gümrüksüz satış hacmi iki bin yirmi bir yılında önceki yıla göre yüzde seksen dört artarak altmış milyar yuan'i yani yaklaşık dokuz milyar Amerikan dolarını aştı. Duty free alışveriş yapan tüketici sayısı da yüzde yetmiş üç artışla dokuz milyon altı yüz seksen bine ulaştı.
Covid on dokuz pandemisi nedeniyle küresel seyahat piyasası daralırken geçen yıl Çin'in seyahat piyasası yüzde otuz sekiz büyüdü. Çin'deki tek serbest ticaret limanı olan Hainan dünyanın yoğun ilgisini çekti. Fuar sırasında iki bin yirmi ikide Hainan Serbest Ticaret Limanı Seyahat Piyasası başlıklı Beyaz Kitap yayımlandı. Beyaz Kitap'ta iki bin yirmi bir yılında duty free sektörünün hızlı gelişiminin Hainan'la dünyanın en büyük duty free pazarı Güney Kore arasındaki mesafeyi daralttığına işaret etti. Raporda Hainan Serbest Ticaret Limanı'nın kısa süre içinde dünyanın en büyük duty free pazarı olabileceği tahmininde bulunuldu. Verilere göre iki bin on dokuz yılında dünya çapında duty free ürünlerinin yüzde kırkını Çinliler satın aldı. Çinliler yurt dışına duty free mağazalarından yüz seksen milyar yuan, yaklaşık yirmi altı milyar Amerikan doları tutarında ürün aldı. Çinli duty free işletmelerinin satışı ise iki bin on dokuzda sadece elli dört milyar yuan, yaklaşık sekiz milyar Amerikan doları civarındaydı. Çinli turistlerin gözdesi olan Güney Kore'nin iki bin on dokuz yılında yaptığı duty free ürün satışı ise yaklaşık on yedi milyar Amerikan dolarına ulaştı. Satışlar iki bin yirmi yılında salgının etkisiyle yüzde kırk azalarak on üç milyar Amerikan dolarına geriledi. bir Temmuz iki bin yirmide Hainan'da duty free alışverişi konusunda yeni bir politika hayata geçirildi. Söz konusu politika kapsamında Hainan'da kişi başı yıllık duty free alışveriş kotası otuz bin yuan'den yüz bin yuan'e yükseltildi. iki bin yirmi iki yılı Haziran ayı sonu itibariyle adanın duty free satış hacmi iki yıl öncesine kıyasla yüzde iki yüz elli yedi artışla doksan milyar altı yüz milyon yuan'i, yani yaklaşık on üç milyar beş yüz yirmi iki milyon Amerikan dolarını buldu. Uzun yıllardır önemli bir turistik merkez olan Hainan, son yıllarda turistlerin alışveriş cennetine dönüştü. Çin hükümeti iki bin on sekiz yılında Hainan Serbest Ticaret Limanı inşa planını başlatmıştı. Sevgili dinleyiciler, programımıza şimdi kısa bir ara veriyoruz. Ayrılmayın.
Uzak Doğu'dan esintiler devam ediyor.
Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Xi Jinping'in ayak izleri Zhendin'den söz edeceğiz. Xi Jinping, Zhendin siyasete başladığım yer ve benim ikinci memleketim diyor. Xi Jinping, Mart bin dokuz yüz seksen ikiden Mayıs bin dokuz yüz seksen beşe kadar Hebei eyaletinin Zhendin ilçesinde görev yaptı. O dönemde reform ve dışa açılma dalgası yükseliyor, inovasyon çağın ana trendine dönüşüyordu. Phoenix markalı yirmi sekiz jant eski bir bisiklete binen Xi Jinping, sıkça Zhendin ilçesinin kırsalına gidiyor, Hutuo Nehri'nin kuzey ve güney kıyıları arasında mekik dokuyordu. Xi Jinping'in ayak izleri binin üzerinde gün ve gece geçirdiği Zhendin'in yirmi beş nahiye ve iki yüz yirmi bir üretim birimini sardı. İlçede reform ve dışa açılmanın kapısını açan Xi, halkın zenginleştirilmesi ve ilçenin güçlendirilmesi çağrısı yaptı. Çiftçilerin yaşamlarını iyileştirme vaadini de yerine getirdi. Bir nahiye yöneticisi Xi Jinping'i mütevazi kişiliğiyle hatırlıyor. Xi'nin zorluklara katlanmayı bildiğini, halkı yakından tanıdığını, yaşam tecrübesine sahip olduğunu ve insanları birleştirmeyi çok iyi başardığını söylüyor. İlçe yöneticilerinin halkın görüşlerini dinlemek için sık sık sokaklara çıkmalarını isteyen Xi Jinping, bazen yol üzerine bir masa ekletip halkın fikir ve görüşlerini dinlerdi. Çin Komünist Partisi, ilçe komitesi ve hükümetinin kapıları halka açıktı. Birçok yaşlı çiftçi sırtlarındaki sepetlerle bu ofislere gelirdi. Cendin ilçesinde birçok belge ve önemli karar bu kamuoyu yoklamaları sayesinde çıkartıldı. Cendin halkı Xi Jinping'le sıkı temaslarda bulunduktan sonra liderlerinin açık fikirli olduğunu, reform yapacak cesareti bulunduğunu, olağanüstü bir bilgeliğe ve sıkı çalışma tarzına sahip olduğunu hissetmeye başladı. Xi Jinping'in sözleri ve davranışları yerel yönetimin çalışma tarzının değişmesini ve seviyesinin yükselmesini beraberinde getirdi. Kısa süre sonra Xi Jinping, Cendin yöneticilerinin önemli çalışmalarına odaklanmasını ve somut icraatlarda bulunmasını öngören bir liderlik tarzı geliştirmek için çeşitli düzenlemeler yapılmasını önerdi. Xi Jinping'in inisiyatifi altında Çin Komünist Partisi Cendin İlçe Komitesi'nin çalışmaları verimlilik yoluna girdi. Bu sayede prosedürler sadeleştirildi, katı bir sorumluluk sistemi kuruldu. Örneğin ilçenin gübre fabrikasıyla Sulin köyü arasında yirmi yıldır süren arazi anlaşmazlığı sadece bir saat içinde çözüme bağlandı. Bir birimin haksız şekilde konut inşa ederek ve ağaçlar dikerek beş yıldır kullanımına engel olduğu yolla ilgili sorun iki saat içinde çözüldü. Cendin ilçesine bağlı köylerdeki yöneticilerin yaşları oldukça büyüktü. Eğitim seviyeleri ise düşüktü. bin dokuz yüz seksen üç yılı sonu itibariyle iki yüz yirmi köyün Çin Komünist Partisi Şube Sekreterliği'nin yaş ortalaması kırk iki virgül yediye düştü. Cendin ilçesinde bin dokuz yüz seksen dört yılının Mart ayında Çin Komünist Partisi köy şubelerinin ve köy komitelerinin yönetici kadrolarında geniş çaplı bir düzenlemeye gidildi. Düzenleme sonrasında kadroların yaş ortalaması otuz üç virgül bire inerken kadroların yüzde seksen altı nokta beşini lise ve ortaokul mezunları, yüzde kırk üç virgül üçünü yeterli ekonomik ve ticari bilgiye sahip kişiler oluşturdu. Sevgili dinleyiciler, programımıza şimdi kısa bir ara veriyoruz. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Kanatlı Güneşler Dünyayı Kavurduğunda öyküsünden söz edeceğiz. Çin'in beş bin yıllık tarihinde Çinliler düzenli bir yerleşik hayat sürdüler ve bu düzen beraberinde köklü bir tarım kültürünü getirdi. Yeni yerleşim yerleri oluşturulurken dönemin imparatorları veya liderleri halka ilk önce ekebileceği arazi ve tarım araçları temin etmiştir. Çin'in geçmişinden gelen adetlere göre topraksız bir Çinli aile düşünülemez. Hal böyle olunca tarımı etkileyen olumlu her şey birer nimete veya kahramana, Olumsuz etkileyen unsurlarsa gelecek nesillerin unutmaması için ders niteliğindeki destanlara dönüştürülmüş. Daha önce aktardığımız Kuafu'nun güneşi kovalamasının ardından Çin'de herkesin çok iyi bildiği bir diğer kuraklık efsanesi de kanatlı güneşlerin dünyayı esir aldığı öyküdür. Kanatlı güneşler efsanesi Dijun'la başlar. Dijun, Doğu Cenneti tanrısıydı ve on oğlu vardı. Yalnız bu çocuklar alışılmadık özelliklere sahipti. Her biri üç pençeye sahip kanatlı güneştiler ve dev bir dut ağacının altında yaşarlardı. Her sabah bir yeşim horozu dut ağacının tepesinde oturur ve öterdi. Horozun ötüşünün ardından yeryüzü boyunca tüm horozlar yeşim horozunu takip ederdi. Horozun verdiği bu sinyalle birlikte kanatlı bir güneş ortaya çıkar, gökyüzünde tur atmaya başlardı. Böylece her gün gökyüzünden geçen kanatlı güneş dünyaya sadece ışık değil, ayrıca sıcaklık da getirirdi. Bu nedenle bitkiler büyür, insanlar ve hayvanlar kendilerini besleyebilecek ve yavrularını büyütebilecek yiyecekleri bulabilirdi. Binlerce yıl sonra bile kanatlı güneşler sırayla gökyüzünde gezmeye devam ediyorlardı. Ancak bu rutinden sıkılmışlardı ve bir gün gökyüzünde hep birlikte gezmeye karar verdiler. Tek seferde gökyüzünde on güneşin bulunması dünya için çok fazlaydı. On güneşin yoğun sıcaklığında ekinler yandı, araziler kavruldu, nehirler ve göller kurudu. Bunun sonucunda hayvanlar ve insanların çoğu açlıktan, susuzluktan ve bitkinlikten teker teker yere yığılarak öldü. Bu durum karşısında İmparator Yao telaşla Dijun'dan kutsal gücünü kullanarak güneşlere müdahale etmesini istedi. Dijun çocuklarının yaptıklarını öğrendiğinde çok sinirlendi ve okçular tanrısı Houi'yi güneşlere bir ders verip hizaya getirmesi için dünyaya gönderdi. Houyi dünyaya ulaştığında on güneşin neden olduğu kötü davranış sonucunda ortaya çıkan vahim durum karşısında dehşete düştü. Sevgili dinleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Diğer programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.